Merhaba Aslan Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu haftaki hikayeniz ne olacak? Öncelikle aslanlar, bir konuda sanki bir başarı elde etmiş gibi görünüyorsunuz. Yani bir noktada bir başarı elde etmişsiniz ve bu başarınızdan sonra karşınızdaki insanlar şey diyor size, hadi aslan, yani biri size şeyle geliyor. Aslan hadi devam etmemiz lazım. Tamam, işte sen bunu başardın aslan. Yine yani nasıl biliyor musunuz? Bir savaşa girmişsiniz, o savaşı kazanmışsınız, tekrar savaşa sokmak istiyor sizi birileri. Ama siz biraz savunma modundasınız. Çünkü tekrardan savaşa hazır hissetmiyorsunuz. Yani bu gelen kişi, yani şöyle, bir savaşa hani girmeden önce bir plan yapılır ve o plana göre hareket edilir gibi. Yani böyle bir sanki savaş stratejiniz var sizin ki bence birçok savaş böyledir. Yani o savaşa girilmeden önce bir dur, yani bir düşünelim, bir plan yapalım dersiniz ama karşı taraf sanki çok düşünmeden biraz da böyle sanki çok iyi niyetlerle gelmiyor sizi bu savaş meydanına sürüklerken pek iyi niyetleri olduğunu düşünmüyorum kendisinin. Ya da bu illa karşınızda bir kişi olmasına gerek yok. Bu bir fırsat da olabilir. Yani nasıl diyelim, işte bir proje üzerinde çalışıyorsunuzdur. Projeyi bitirmişsinizdir. Orada hani yeni bir proje için yani gözüne bir herkes yani o projeyi sizin için size işte ya bunu da yapabilirsin aslan, sen onu yaptın, bunu tabii ki yaparsın aslan falan tadında sanki ufak ufak sizi o şeyin hani hiç düşünmeden tekrardan o projeyi almaya itiyor olabilir. Ama siz şey diyorsunuz, yani bir dakika bir düşünmemiz lazım, düşünmem lazım diyorsunuz ve biraz böyle kararsız bir tavır içerisinde ve savunma modunda, yani şu an hazır değilim, pek kendimi hazır hissetmiyorum tadında bir enerjiniz var. Ya zaten gelen kişiler de öyle hani nasıl desem kulaktan dolma bilgilerle geliyor sanki, hani altı çok dolu olduğunu düşünmüyorum getirdikleri şeyin, yani işte o, nasıl biliyor musunuz? Hani bir fırsat var aslan, bunu kesinlikle yapmalısın bilmem ne. Soruyorsun adama işte bunu sen yaptın mı? Yok. Bu nasıl yapılır? Yok. Bunun fırsat olduğunu nereden biliyorsun ki? Yani mesela işte bir örnek verelim. Abi işte şurada böyle bir iş var ve bu işten çok iyi para kazanılıyor falan diye geliyor, tamam mı sana? İşe dair en ufak bir bilgisi yok.
İş nasıl yapılır? İşin olumlu ya da olumsuz taraflarını düşünmüyor. Sadece olumlu taraflarına odaklanıyor. Sadece getireceği şeye odaklanan insanlar vardır bazen. Ama o iş size uygun bir iş mi? Siz bu işi yapabilir misiniz? Ya da bu işin negatif tarafları da var mı? Yani şöyle hani işe şöyle üç boyutlu bakıp işte eğrisi şudur, doğrusu budur, olayı budur, bu böyledir falan diye böyle bakılmıyor sanki karşı taraflar tarafından. Çok yüzeyseller kısaca. Karşı taraflar yüzeysel görünüyorlar. Devam edelim. Siz karşı taraflar hani bu teklifi sununca hani kendinizi güvende hissetmiyorsunuz. Yani zaten şu anda olduğunuz yerde güvendesiniz aslanlar. Ama hani bu arkadaşın size getirdiği fikir ve kendinizi güvende hissetmemenizi sağlıyor. Ve hani size olduğunuz yerden daha fazla bir şey de vaat etmiyor yani. Hani gereksiz bir savaş olarak görüyorsunuz ve şey diyorsunuz sanki, ya ben şu an savaş döneminde değilim. İçten içe belki bunu söylüyorsunuz. Ya ben şu an savaş dönemimde değilim. Ben savaşları bitirdiğim bir dönemdeyim. Ben hani bir süre kendimi dinleyeceğim, kendime bakacağım, hobilerime odaklanacağım tadında bir enerjiniz var. Yani biz kapattık o defterleri diyorsunuz karşı tarafa. Yani apaçık bir şekilde ya biz kapattık o defterleri de diyebilirsiniz ya da ya bakarız ya deyip böyle geçiştirebilirsiniz. Çünkü tavsiye kartından iki enerji alıyorum. Kılıç Prensi tavsiye kartı olarak çıktı. Bir şey, bir dönem bitmiş yani sizin için çok sıkıştıran, çünkü belli ki bu savaşı kazanıyor olmak sizin için uykusuz geceler anlamına geliyordu. Yani çok zorlandığınız bir süreçmiş aslında. Yani şimdi nasıl biliyor musunuz? Şu anda sürekli böyle bir geçiştirmek, yani sürekli böyle belki de bu savaş olarak nitelendirdiğim şey her neyse o süreç böyle bitsin diye sürekli ya bitsin, bu süreç bitsin <laughs> sürekli hani her sabah işte bitti mi, bitti mi, bitti mi diye böyle şey yaparız ya, yani sanki gün saymışsınız gibi ve bir daha aynı şeyi yapmak istemiyorum diyormuşsunuz gibi görünüyor aslanlar. Evet, açılımınız böyleydi çünkü gerçekten şey bir enerji alıyorum. Yani lütfen daha fazla şey yapma, bitir, bitsin böyle hani konuşulacak bir konu yok. Ben o savaşa girmek istemiyorum tadında bir enerjiniz var. Evet, açılımınız böyleydi aslanlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Eğer hani Instagram'ınız varsa Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bazen deste seçiler, bazen de soru cevap yapıyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın aslanlar. Hoşçakalın.